Merhaba arkadaşlar, hepiniz Çalışkan Eller Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü arkadaşlar menümüzde kış kabağı, yani etli eşkili kış kabağı yemeğimiz var. Sizin için malzemeleri saymak istiyorum. Burada arkadaşlar yarım kilo kış kabağımız var. Burada 250 gram kuşbaşı etimiz var. Burada bir çay bardağı zeytinyağımız, bir kuru soğanımız, iki tane domatesimiz var. 2 diş sarımsak, 2 tatlı kaşığı nanemiz, birer tatlı kaşığı da tuz, limon tuzu ve karabiberimiz var arkadaşlar. Evet, malzemelerimiz bu şekilde. Şimdi sizler için pişirme aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, yarım bardak zeytinyağımızı ilave edelim. Isınmasını bekleyelim. Üzerine etlerimizi dökelim arkadaşlar. Güzelce suyunu bırakıp geri çekene kadar kavuralım. Üzerine soğanlarımızı ilave edelim arkadaşlar. Güzelce beraber kavuralım. Sotelenmesini bekleyelim. Dileyen arkadaşlar haşlanmış nohutu varsa bir bardak nohut ekleyebilir. Daha güzel olur. Benim zamanım yoktu haşlamaya. Bugün yarın haşlar dolaba atarım. Hazır. Elinizin altında her zaman bulunsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, malzemede saymayı unuttum. Bir yemek kaşığı salçamızı karışık biber, domates karışık salçamızı ilave edelim. Bazen aceleye geliyor arkadaşlar, unutabiliriz. Kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, kapatalım. Evet arkadaşlar, bir bardak suyumuzu ilave edelim. Etler biliyorsunuz kabaklara göre daha geç piştiği için bu etin suyu çekmesini bekleyelim arkadaşlar. Daha sonra kabaklarımızı ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, biraz suyunu etini çektikten sonra önce domateslerimizi ekleyelim. Sonra 2 diş sarımsağımızı ekleyelim. İsteyen daha fazla kullanabilir. 3 ya da 4 dişe kadar çıkarabilirsiniz arkadaşlar. 2 dakikada böyle domateslerimizin hafif ölmesini bekliyoruz. Sonra kabaklarımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi kabaklarımızı ilave edeceğiz. Üzerine geçecek kadar su arkadaşlar. Evet, 2 dakika daha kavurduktan sonra suyu ilave edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Suyumuzun sıcak olmasına dikkat edin arkadaşlar. Kabakların üzerine az bir şey geçsin. Çünkü kabaklarımız da sulu olduğu için suyunu salacaktır. Evet, bu kadar yeterli. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok az bir şekilde geçti. Evet arkadaşlar, tuzumuzu da ilave edelim. Tuz tabii ki tercihe göre çoğalıp azalabilir arkadaşlar. Damak tadınıza göre ayarlarsınız. Şimdiden çok güzel görünüyor arkadaşlar.
Kabaklarımız pişene kadar ağzını kapatalım. Evet arkadaşlar, kabağımıza baktım. Güzelce yumuşamış. Çok da yumuşatmayın arkadaşlar. Hafif çatal batacak şekilde. Bu şekilde oldu mu yemeğinizi kapatın. Şimdi nanemizi kavurmaya geçelim. Evet arkadaşlar, limon tuzunu da katalım. Naneden önce eritelim. Bu taraftan da arkadaşlar yarım çay bardağı zeytinyağımız vardı ya. Onu katalım. Evet arkadaşlar, önce az bir şey nanenizi atın. Evet, görüyorsunuz ki olmuş. Kalan nanenizi de ilave edin. Ve hemen ocağınızı kapatın arkadaşlar. Kendi ısısında kavurun. Bu şekilde aroması kaybolmaz ve lezzeti yerinde kalır. Evet arkadaşlar, mis gibi koktu. Evet arkadaşlar, yemeğimizi nane ile buluşturma zamanı. En sevdiğim şey. Görüntü şahane arkadaşlar. Hafif karıştırın. Sizler için sunum yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sunumumuzu da yaptık yemeğimizin. İnşallah beğendiniz arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi unutmayalım. Abone olmayanlardan rica ediyorum. Abone tuşuna da basarsanız çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.